Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber oyuna yeni gelen Evo Groza çarkına gideceğiz ve çıkarmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Onun dışında farklı etkinliklerde de elmas harcamayı deneyeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atabilir. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar desteğiniz olur ve benim için önemlidir. Zaten yorumlarınızı hepsini de okuyup kalp attım biliyorsunuz. Katıl tuşuna basarak maddi destekte bulunabilirsiniz ve açıklamada sosyal medya hesaplarımı da bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar pazartesi gününden itibaren hafta içi her gün 6.30'da uyanıp 7.15'te falan otobüse bineceğim ve 9'da dersim var. Her sabah 9'da derse gideceğim arkadaşlar. Hafta içi her gün. Bu şekilde hafta içi 6.30'da uyanmak zorundayım her gün. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Bayağı erken bir saat gerçekten ama okulum zaten uzak olduğu için yani otobüsle 1,5 saatlik bir mesafe arkadaşlar. O yüzden gidiş geliş 1 saati kesinlikle geçiyor. Bunun haberini de vermiş olayım artık gideceğim okul mesafesini falan da böylece anlamış olduğunuz şehir merkezindeyim ben. Birazcık uzak tabii. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Oraya belki daha uzak gelen insanlar da olacak yani. Bilemem, göreceğim oraya gidip. Ortamı falan gezdim zaten dün. Abimle gittik böyle otobüste falan. Harbiden ortam güzel. Plaj milaj var. Parklar falan filanlar, sahiller. Vakfıkebir. Trabzon araştırabilirsiniz. Vakfıkebir Meslek Yüksekokulu falan filan. Her neyse şimdi arkadaşlar böyle geldik bakalım Evo Groza'ya. %100 çıkma şansı olduğunu söylüyor bize. Fakat burada aldanmamanız gereken bir numara var arkadaşlar. O da nedir? Yanında 4 tane, yanında 3 tane daha Evo var görüyorsunuz ki. MP5, M14, M4A1. 50 veya daha az çevirmede Evo silahı garanti. Aynı Evo silahını aldığında Evo jetonu alır. Yani burada durum nedir arkadaşlar? 50 çevirmede garanti Evo geliyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bu üçünün gelme ihtimali daha yüksek. Yani öyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Siz bu Groza'yı istiyorsanız, bunlar size mevcutsa benim gibi şu an, buna bayağı bir elmas gidebilir. O yüzden ben bir limit koyuyorum kendime. Yani 1000 elmas limiti koydum şu an mesela. Bakalım. Hadi 1500 elmas limit koyuyorum. Hadi bakalım. 1500 elması geçerse normal bir çarktaki gibi eder. O yüzden 1500'ü geçmesini istemiyorum. 10 artı 1'e basıyorum. Siz de burada görün arkadaşlar. Gelecek mi gelmeyecek mi? %100 gelme şansı olduğu halde çeviriyoruz. Bakın. İzleyin.
Hadi bakalım, %100 gelme şansı varken bile gelmiyorsa zaten buna değmez demek olur. 12.000 elmasımız var bu arada arkadaşlar. Harbiden 12.000 elmas gerçekten yeni rekorum, onu da söylemiş olayım. Önceki videolarda demiştim zaten de. Evet, 300 elmasımız gitti bu arada. Evet, 12.000 elmas rekorum ile bakalım. Deniyoruz. Dediğim gibi gelirse gelir. Ya gelmiyorsa zaten zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Ben gidip de buna 7000 elmas falan vermem bu arada. 6000, 7000. Yani bunları verme ihtimaliniz var. Haberiniz olsun. Çok yüksek. Yani şu 3 tane Evo'yu boşuna koymadılar. 600 elmasımız gitti arkadaşlar. Şu an 600 elmas gitti. Anladınız mı? Mesela bir tane şöyle seriden bastım. Tava geldi. Tava geldi. Yanına ne geldi? Ölüm kutusu geldi arkadaşlar. Tava ve ölüm kutusunu 300 çevirmede direkt aldık. Hızlı geçince sanırım daha güzel. 900 elmasımız gitti bu arada. 900 elmasa tava güzel oldu. Tava iyi oldu. Yanına ölüm kutusunu da aldık. Şöyle bir tane daha bastım direkt. 1200 elmas gitti ve M4 çıktı. 150 parça mı ediyor? Oo arkadaşlar. 150 parça geliyor. Bir dakika. Eğer böyleyse işler değişir arkadaşlar. Çünkü 150 parça 300 elması almış oluyorsunuz. Ve harbiden güzel aga. Hani çeviriyorsun ya onu 300 elmas. Lan 150 parça. Yuh. Bayağı çok parça yani. Hani 150 parça gerçekten iyi. Bu birazcık aklımı çeldi açıkçası. Şu an kaç elmas gitti bu arada? 3, 6, 9, 12 bilmiyorum ama sanırım ben devam edeceğim arkadaşlar. Bir de biraz daha gidelim. Aa, kötü oldu. 10.300 kalsın. Tamam. 10.000'e gidelim bir. 10.000'e gidelim. Oo, buradan kötü gidiyor. Kötü. Tamam, bunu da yaptım, tamam bak. M4 geldi gene. 150 parça daha oldu. Tamam, çık abi. Arkadaşlar şuna bir baksanıza. M4 abinin seviyesini yükseltebiliyoruz. Hemen şu şekilde 5 seviye yaptık abi. Güzel parça verdiği için. 6'ya bile gidebilirmiş bu arada ya. Harbiden 6'ya bile gidebilirmiş. 199 parça var. Oradan gelen parça sayısı güzel. Ama elmas olarak baktığınız zaman harbiden sıkıntılı geliyor. Mor Kanunsuz'dayım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sebebi bir takipçim demişti Mor Kanunsuz'da sonraki videoda oynar mısın? O yüzden ona da ben tabii ki de oynarım demiştim ve Mor Kanunsuz'u aldım. Demon Slayer işbirliği de geldi. Bunu da söylemiş olalım. Burada giriş yapabiliyorsunuz direkt. Zaten az önce geldi kendisi ben videoya girmeden önce. Böyle arkadaşlar burada setler falan var. Puanları toplaya toplaya alıyorsunuz falan filan. Şöyle bir çantası var işte. 1 seviye, 2 seviye, 3 seviye. Bu ödülleri alın. Bunlar önemli. Burada kutular mutular bilmem neler var. Buraya bir bakın arkadaşlar ya. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Haberiniz olsun.
Yani şu an 2000 elması net olarak geçtik arkadaşlar. Onu anlayabiliyoruz geçtiğimizi. O yüzden birazcık şöyle şuradan da bir şeyler yapalım bence. Bir şey geldi. 99 elmasa Zenitsu'nun setini aldık. Haydi bu güzel. Arkadaşlar çok iyi oldu. Şu an hiç zorlamayacağım bu arada. Buradan gidiyorum. <laughs> Seti aldım gidiyorum. Süper abi. Seti aldık gidiyoruz. Direkt. Hiç uğraşma. Şimdi nereye gidelim? Şu gardiyan duvarı da madem gidek birazcık. Evet. Bu gelmez. Şuradan gördüğünüz üzere arkadaşlar 31. tava desenimiz oldu kendisi. Tabii ki ben kullanmayacağım çünkü çılgın patenci çok seviyorum. En çok sevdiğim şu an bu mavili, turuncu, sarılı çılgın patenci dediğim gibi ama bu da fena değil. Fena olmadığını diyebiliriz. 31. tava desenimiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir sayıya oturduğumuzu diyebiliriz. Yine arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman Zenitsu'nun setini aldık. 99 elmasa bunu çok uygun aldık. Demos Yarış Birliği ile gelen bir setimizdi. Gerçekten bunu aldığımız için bayağı bir mutlu oldum yani. Ucuza aldık. Şöyle bir ölüm kutusu aldık arkadaşlar. Şöyle de yine parçalarımız falan filan bu şekilde görüyorsunuz. Evo kutuları da bayağı bir geldi diyebiliriz. Bunlar da güzel Evo kutularımız. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hatırlarsanız benim büyü taşı jetonum 97 tane lazım. Ve Galaxy'ye girdiğimiz zaman da yani ifadeyi almak için 113 tane parça lazım. O yüzden bunları bence alalım. Büyü taşı ve Galaxy güzel ifadeler. Zaten az kalmış. Hazır az kalmışken bunları bir fullleyelim. Hemen arkadaşlar şu şekilde 25 kutuyu aldık. Bakalım 850 elmasa kaç parça gelecek? Bize 90 falan mı lazım bilmiyorum da şöyle bir deneyelim. Büyü taşı 97 parça geldi arkadaşlar. Tamı tamına 97 parça. Hemen aynısını Galaxy için de uyguluyorum. 25 tane yapıyoruz hemen arkadaşlar buradan. Bence güzel geldi bu arada. Hemen buradan da Galaxy için 98 parça aldık. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, büyü taşında bir parlama olduğunu görüyoruz. Tamı tamına 200 parçamız oldu ve büyü taşı hiper kitabını fullledik. Yorumlara hayırlı olsunuzu alırım. Hani bence çok güzel elmas harcıyorum şu an. En azından düşünerek harcıyorum arkadaşlar. Hani gidip hepsini Groza'ya basabilirdim de yani. Öyle birisi olmadığım için. Biliyorsunuz eskiden olsa belki yapardım da artık eskiden dediğim hani 3 ay 4 ay önceki halim olsaydı belki harcardım ama şu an gerçekten düşünerek harcıyorum. Elmas çok değerli. Şu an eskisi gibiyim yani. Eskiden de böyleydim. Arkadaşlar 15 parçaya 150 elmas gerekiyormuş. Zaten yani çok bir şey olmadığına göre bunu direkt alalım.
Evet. Böylece bunu da fullledik. Bayağı bir güzel oldu. Rahatladım şu an, öyle söyleyeyim. Canavar kitap ifadesini de aldık arkadaşlar. Gerçekten hani hiper kitapların çoğunu, hepsini fullledik. Sadece mürekkebin ucundayız. Mürekkebi de şu an fullleyemeyiz arkadaşlar. 230'a kadar parça lazım. 222 tane lazımmış. 1500 elmas gerçekten çok şu anda. Belki ilerleyen zamanlarda buna da bir dönüş yaparız. Arkadaşlar şöyle düşün bakın. Şu an Evo Groza'ya elmas basmam demek benim belki de 5-6 bin elmas daha vermem gerek ve toplam 8.000 elmas eder arkadaşlar. Onu yapacağıma giderim şuradan. Mesela bunu fulllerim, anladınız mı? Şuna basarsam bakın 7500 elmasa fullleyebiliyormuşum. Hani öyle düşünün arkadaşlar. UMP'yi fulllemek bile daha mantıklı bir olay. O yüzden Evo Groza'ya basmayacağım. Gerçekten yani moral bozucu olur. Sizler de tavsiyem Evo Groza'yı almayın arkadaşlar. Gerçekten diyorum, değmez. Asla değmez. Elmas çok değerli. Sırf kazıklamak için yapmışlar. O yüzden şu an M4A1 6 seviye yapacağım. Bence daha mantıklı arkadaşlar. Hani daha iyi olur diye düşünüyorum. Sizler de yoruma yazın fikirlerinizi. Bence gerçekten şu an parçamız da yükseldi yani. Oradan gelen, o çarktan gelen parçalarla. Normalde onlar da almamam gerekiyor aslında da neyse. Aldık. O yüzden hani buradan da mesela 159 parça lazımmış. Mağazadan alalım. Hiç çarka gitmeyelim. Zaten oradan Evo Groza falan gelmez. İmkanı yok yani. %100 yazmasına aldanmayın. Mesela hemen buradan M4A1 G'ime geldim ve parçasını yükselteceğiz. Bakalım, zaten az parça lazım. Tabii ki şanslı olabilirsiniz. Size Groza'yı tek atma şansınız da var arkadaşlar. Ama çoğu kişiye gelmez yani. Ben bundan bahsediyorum. Genel olarak şansınız gerçekten zor. Sizi kazıklamak için elinden geleni yapan bir Garena var karşınızda. Ve yani böyle bir şey olamaz mesela, anladın mı? Hani yanına niye 3 tane ev koyuyorsun abi? Normal çarka koy Groza'yı. Alalım yani. Anladın mı? Hani gerçekten bu kadar elmasların arttığı bir dönemde fiyat performans olarak da yani gidip yanına 3 tane mevcut Evo koymak falan abi dalga mı geçiyorsun? Ver şu Groza'yı sadece yani. Neyse arkadaşlar, biz şuradan gene M4A1 içinde gerekli parçalarımızla beraber hadi bakalım. 25 tane de buradan mı alalım? Onun biraz 150 falandı ya. Bence şöyle 1050 elmas harcayalım. 150'lik indirimimizle beraber daha güzel olur. Hemen ya da şöyle mi yapsak? Yok ya, dur abi, dur dur dur. Dur dur dur. Şöyle 25 taneden bir gidelim. Çok uçmayalım arkadaşlar. 93 parça geldi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bize 66 parça daha lazımmış. O yüzden tekrardan M4A1'e geliyoruz. 66 parçamız lazım son. Onu da şu şekilde halledeceğiz. 20 kutuyla beraber.
Şu kupon ne zaman gidiyordur? 15. 15'ten bir devam edelim mesela. 59 parça geldi. Çok güzel. Evet arkadaşlar. M4A1'i de 7 parça ile beraber burada 6 seviye yapıyoruz. Yorumlara hayırlı uğurlu olsunuzu alırım. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Yani 6 seviye yaptık. Ve muhafız duvara fazla hasar verme özelliğini almış olduk. Elimizde de çok güzel durduğunu söyleyebiliriz. Ya arkadaşlar hazır oradan parça marça almışken mecburen bunu yaptım yani. Ve bence güzel de oldu. Hani güzel bir elmas harcama oldu. Sonradan çok iyi toparladım gerçekten. Şu çark hakkında biraz daha yorum yapacağım. Videoyu kapatacağım. Önce tabii şunları bir göstermiş olayım arkadaşlar. Şurada iki tane ifademizi aldık. 131 tane ifademiz oldu bunlarla beraber. Dünyevi güç. Büyü taşından gelen çok güzel bu arada bu. Ve canavar kitap, bu da hiper hangisiydi? Galaksiden gelen arkadaşlar. Bence tabii ki dünyevi güç yani. Ben bu yeşil mavi falan olayını daha çok sevdim. 131. ifademizde bunlar oldu diyebiliriz. Silahlarda M4A1'imiz bu şekilde gözüküyor. Çok da havalı gözüktüğünü diyebiliriz. 7 seviye yapmayacağım. 6 yeter arkadaşlar. Ya gidip şimdi ifade için bir sürü elmas veremem yani. Zaten arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber toplam 12.000 elmasımız vardı. 6.000 elması harcadık. Sizlerle beraber 6.000 elmas harcadık. Bence sonradan güzel toparladım. Hani büyü taşını falan aldık. Galaksiyi aldık ya. Orada da elmas gitti ve M4A1'e de mesela bayağı gitti. Bence onları sonlarda alıp toparlamamız daha güzel oldu. Arkadaşlar bu çarkta şunlar sizde mevcutsa zaten bunun gelme ihtimali çok zayıf abi. Hani diğerlerini atıyor. Genel olarak M4 atıyor galiba. Çoğu kişi M4 atıyor büyük ihtimalle. O yüzden bunun parçaları yükseliyor. 150-150 geliyor ya. Gene de arkadaşlar şöyle düşün bak. 5 tane onlu atsanız 1500 elmas eder. M4A1 gelsin diyelim ki parçalarını arttıracaksın ya. 1500 elmasa 150 parça geliyor. Sen git bunun yerine bak. Bunun yerine gidin mağazaya. Zaten sizde indirim kuponu varsa şöyle yapın. Mesela ben de arkadaşlar bakın 2000 elmas harcamasından sonra 700'lük indirim kuponu var ya. Yani 1300 elmasa 50 tane kutu alabiliyorsunuz mağazadan. Bu önceden 40'tı ama şu anda 50 olmuş, yani artmış. 50 kutuyu arkadaşlar 1300 elmaslık açılım yapabilirsiniz parçalarınızla beraber. Yani M4 almak istiyorsun, 50 kutuyu al, 1300 elmas veriyorsun. Şimdi ben oradan mesela 50 kutudan tabii ki 200 parça rahat alırım. Hani rahat alırım. Ama bu çarka girdiğiniz zaman çark da size diyor ki arkadaşlar, yani Tekrardan bir gidelim mesela şuraya. 1300 elmas değil arkadaşlar. Burada 1500 elmasa 150 parça alıyorsunuz. Yani M4 geldi ya diyelim. Hani 50 çevirme garanti geliyor ya. 1500 elmasa der 50 çevirme. O da ne yapar? Yani 50 çevirme işte 1300 parça. 1300 parça değil lan, yanlış söyledim. Dur, kafa karıştı. Yani burada arkadaşlar 50 çevirme 10'lu 10'lu gittiğiniz zaman 1500 elmasınız garanti olarak gidiyor. 150 parça geliyor. 150 parça nedir abi? Allah için ya, 1500 elmasa 150 parça veriyor. Onun yerine mağazaya gidin, 1300 elmasa 50 kutu alın. Zaten 200 parça eder. Yani aldım, 50 parça daha fazla eder. Elmasınızı da burada size kazıklamış oluyorlar. Bunu da söylemiş olalım tekrardan. Anlatmış oldum yani. Evet arkadaşlar, Garena'nın yapmış olduğu bu tuzağa birazcık başta videonun başlarında ortak oluyor gibiydim ama sonradan çok güzel toparladım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Elması güzel bir şekilde harcamaya çalıştım. Hazır orada böyle 2400, 2500, 2700 arası bir elmas harcadık herhalde Groza çarkında. Oradan gelen M4 parçalıyla da dedim ki bunu toparlamak için M4'ü 6 seviye yapayım. Yanına da büyü taşı ve Galaxy Hiper kitaplarını da fulllemiş olduk. Bence sonradan güzel bir toparlama yaptık ve 6000 elmasımız gitti sadece. Yani daha da fazla gidebilirdi arkadaşlar, öyle düşün. Bak 6000 elmas diğerlerine de gitti. M4 ve hiper kitapları da gitti. Öyle düşünün. Hani Groza'ya gitseydi bir de öyle düşün. Groza'ya gitse kaç elmas gidecek? 8000, 9000, 10000. Anladın mı? Mesela burada üyeliğimiz var biliyorsunuz. 29.000 elmas. O yüzden kafamız bence çok da dolu olmaz yani. Rahat olur. Çok da bir sıkıntı yok dediğim gibi. Groza'ya bence basmayın. Şansınıza güvenmiyorsanız zaten gelme şansı da çok zor arkadaşlar. Bunları da söylemiş oldum tekrardan. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer ki böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Aynı zamanda bilgilendirici videolar da çekiyorum böylece sizlere. Yani bunlardan haberiniz oluyor. Dediğim gibi desteğinizi bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Bence sağlam bir video oldu. 12.000 elmastan 6.000 kaldı. Yapacak bir şey yok yani. Sonradan toparlayabildim. Bu kadar toparlayabildim. Olsun, M4'ü 6 yaptık falan. Bence güzel oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Düşüncelerinizi yoruma yazın. Hoşça kalın ve Beroyun'la kalın.